Merhaba arkadaşlar, Saatselcom video incelemeler bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Casio'nun analog dijital serisinden A W kırk dokuz H yedi E modelini inceleyeceğiz. Plastik Casio kutumuz var, klasik standart modeller için kullanılan saatimiz koruma kılıfında. Standart kullanma kılavuzu ve garanti belgesi, ekstra özellikli olan saatler için e, kullanma kılavuzları sizlere gönderiliyor siparişinizde. Saatimiz analog dijital şeklinde. Şu koruma jelatini de çıkartalım, daha net görebiliriz. elli metre su geçirmez özelliği mevcut. Silikon kordon ve silikon çevrili kastan oluşuyor. Kordonu bu şekilde açalım. Ve arkasına bakalım. Arkasında su geçirmez özelliği, modeli ve modül numarası yazılmış. Japon mekanizması ve kasalama işleminin Çin'de yapıldığı yazılmış. Bu konuyu her videomuzda aşağı yukarı değiniyoruz. Montaj için Casio'nun çeşitli ülkelerde çeşitli fabrikaları var. Montajlama işlemini o şekilde o fabrikalarda yapabiliyor. Maliyetler açısından görmüş olduğunuz gibi barkodu, model numarası. İkinci saat iki farklı saat olarak da e, kullanabiliyorsunuz. Alarmı mevcut. Saatin boyutları kırk dört nokta yedi milimetreye otuz sekiz nokta sekiz milimetre, kalınlığı ise on nokta bir milimetre, ağırlığı otuz gram. Silikon için gayet hafif. Şu köşelerde modları yazılmış. Bakalım. Tarihi gördük. Alarmı ve saate geri geldik. Bu da kronometresi. Sol alt tuşla çalıştırdık, durdurduk. Sıfırlamasını nasıl yapalım? Tekrar çalışıyor. Şuradaki içeri girik bir tuşu var. Onunla da sıfırlanmadı. Basılı tuttuğumuzda sıfırlıyor. Evet, bunda fazla tuş fonksiyonu olmadığı için bu şekilde yapmışlar. Alarmı bastık, durdurduk. Basılı tutarsak durdurduğumuzda bir bip sesiyle beraber sıfırlamış oluyor.
Ayarlamasını da şekilde yapıldığına bakalım. Gördüğünüz gibi kurma kolu yok. Adjust tuşuna basılı tutalım. Saat ayarına geldik. Tekrar başlatılım işlemi. Mod tuşuyla artarak saat ayarlıyoruz. Tekrar adjust'la dakikaya geçtik. on iki saat yirmi dört saat göstergesi ve sıfırlanmış oldu. Dijital saatin bu şekilde ayarlıyoruz. Birbirine bağlantılı değil, iki ayrı saat şeklinde gösterebilirsiniz. Analogta nasıl ayarlanıyor ona bakalım. Evet, bu D T olan kısmı ayarladığımızda bu şekilde ayarlayalım. Diyelim ki saat dokuz elli bir, on iki saat yirmi dört saat göstergesiyle bu şekilde yaptık. Bu ilk saatimize geldiğimizde ana ekranda saatimiz ayarlanmış oluyor. Şu anda yirmi dört saat göstergesindeyiz. Dakika ve saniye ayarladık. Aynı şekilde tarih ayarına geldiğimizde de Adjust'a basılı tuttuğumuzda ayın hangi ayda olduğumuzu ayarlıyoruz ilk önce. Ayın hangi gündeyiz? Bugün yirmi sekiz olduğunu varsayalım. Ve hangi günde manuel olarak ayarlamak durumundayız. Evet, diyelim ki bugün günlerden pazartesi. Bu şekilde ayarlandı. Alarm da gene aynı yerden ayarlanıyor. Analog saati nasıl ayarlayacağımıza bakalım. Analog saat ayarlamak biraz daha zor. Bu içerideki düğmeye basılı tuttuğumuz zaman dakika dakika artıyor. Fakat tırnakla bunu yapmak biraz zor oluyor.
Küçük bir iğne gibi ve ataç gibi bir şey kullanabilirsiniz. Size göstermeye çalışayım. Evet, bastığınız zaman farkındaysanız dakika bölümü teker teker ilerliyor. Aslında bunu yapmak yerine bir kurma koluyla daha iyi olabilirdi ama tabii ki fiyat açısından baktığınız zaman uygun bir saat bu şekilde tercih edilmiş olabilir. Bilekte nasıl durduğuna bakalım. Ufak saat severler için tercih, tercih edilebilecek bir model. Burada da Casio kendi ismini yazmış. Evet, bilekte de bu şekilde görünüyor. İki ayrı saati birini dijital bir analog olarak ayarlayabilirsiniz. Genelde bunlar birbirine bağlantılı oluyor. Analogu dijital aynı saati gösterebiliyor. Eğer tabi dünya saatleri fonksiyonu yoksa. Keza bunda yok. Bu da fiyat performans açısından ucuz tercih edilebilecek modeller arasında girmesini sağlıyor bu saatin. Kısaca saatimiz fonksiyonları ve özellikleri bu şekilde. Bu ve bütün orijinal saat modellerini sitemiz Saatcell nokta com üzerinden indirimli fiyatlarla güvenle sipariş verebilirsiniz. Lütfen videoyu beğenin, paylaşın ve bizleri Facebook, Twitter, YouTube, Pinterest ve Instagram adreslerimizden takip etmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Sürçülisan ettiysek affola.